Merhaba arkadaşlar, İki Kuzen Oynuyor, hoş geldiniz. Bugün sizlere Modlu Survival'ın ikinci bölümünü çekiyoruz.
Bugün madene inmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Çünkü diğer bölümünde genellikle bir köy bulmuştuk. Köyü basmıştık. Tarlalardaki patates ve havucu, havucu da almıştık. Bugün de madene ineceğiz.
Evet.
Evden mi başlayalım Mert? Sende merdiven var mı?
Bence doğal maden bulalım ya. Doğal maden bulursak daha kolay, işimiz kolaylaşır yani.
Mağara diyorsun yani.
Evet. Lan şu
Tamam ya. Mantarları toplayın, toplayalım arkadaşlar. Çünkü mantarlar da bizim için, bizim için önemli.
ee, bakalım burada mağara falan yok aslında ya. Evden başlasak daha iyi aslında Ozan. Gel.
Tamam, hadi tekrar eve.
Evden gidelim, daha güzel olur. Hmm. Ben benim adam niye koşmuyor ya? Benim adam da skin de değişmiş. Her şey değişmiş ya. Valla. Salak saçma bir şey olmuş. Bu arada güneş batıyor. Eve gidelim neyse, tamam. Şimdi ee, bir dakika şuraya bakacağım. iki dakikalık. Tamam. Kaydediyor mu diye baktım. Kaydediyormuş. Tamam. Ee, Ozan gel. Şimdi yatalım Ozan. Zaten akşam oldu. Bir yatalım, sabahleyin şuradan kazmaya başlarız.
Gece olmamış.
Hatta gel şuradan ben bir şey yapacağım.
Gece olmamış daha.
Ben şurayı küçük bir şekilde kazayım.
Sen kaz, ben arkandan geleceğim zaten.
Tamam, burası şimdilik yeter. Ha, ne oldu? Ha, tavana bakıyormuşum diyorum, ne oluyor ya? Tamam, gece oldu mu? Uyu- evet, uyuyabiliyoruz. Tamam Ozan, uyu sen de. Yarın sabah ilk işimiz madene inmek. Evet.
Tekrar uyandık ve madene ineceğiz şimdi.
Şimdi gidelim. Ben kızayım Ozan. Zaten hani e, kömürümüz yok, bulamadık. O yüzden şey yapmamız lazım. Fazla derine inersek canavarlar çıkıyor karanlıkta bildiğiniz gibi arkadaşlar. O yüzden ben e, gidip birazcık kömür bulacağım. Kömür bulamazsam
Ben de şurayı toprakla kapatayım. Çünkü ne olur ne olmaz canavar çıkabilir. Doğru burası değil mi?
Ee, bakalım etrafta mağara falan var mı? Yani mağara bulursak hiç evin içinden kazmaya da gerek kalmaz. Ama benim bildiğim gibi etrafta bir herhangi bir mağara falan yoktu.
Mertcan, ben girişi kapattım.
Yoksa var mı?
Tamam mı?
O mağara buldum. Oo.
Sen
Bu ne lan?
sen dibe gelmişsin.
Abi bu ne? Orada sinirli domuz var. Arkadaşlar yani burasını hiç bilmiyordum. Bu ne biçim bir yer ya böyle. Baksana şuraya o zaman. Buradan da girişi var küçükçe. Ee, ben şurada kömürlere gideceğim. O zaman. Ben yavaştan gideyim. Düşersem öleceğim. Belli. Burası bayağı büyük arkadaşlar. Ölüm çukuru resmen. Burada yani bayağı bir derin. yüz doksan bir kişi şekilde dungeon vardır altta, öyle düşünüyorum. Ama daha ekipmanımız pek yeterli değil. O yüzden şimdilik dungeon avcılığı yapamayacağım. Ee, şimdilik şuradaki kömürleri almakla yetineceğim ben. Diyeyim, şuradaki kömürleri alayım. Şurayı önce kıralım. Yoksa kömürümüz olmadığından, e, yapamayacağız. Hem, e, yiyeceğimiz de eninde sonunda bitecek. Evimizde meşale de yok. Işıklandırma da yok. Şuraları toplayalım. Sen ne yapacaksın o zaman?
Ben de bilmiyorum, sen bulduğuna göre yani sen sen zaten kömürleri topluyorsun. Kömürleri topladıktan sonra meşale yapacağız ve gerisini öyle belirleyeceğiz. Şimdi benim yapacak işim yok.
Evet.
Sen topla, ben seni bekliyorum zaten.
Tamam, sen de o zaman şey yap. Ağaç kes. Yani tek yapabileceğin şey o. Belki eve ikinci kat falan atarız.
Ben elma ağaçlarını kesmeyi çok seviyorum ya. Ben elma ağaçlarını keseceğim. Yani benim için daha avantajlı oluyor. Çünkü genellikle arkadaşlar hem büyük oluyor elma ağaçları hem de içinden fidan falan çıktı mı bu sizin avantajınıza oluyor.
Aslında tahtayı yakabilirdim ama, e, odun kömürü yapacaktık yani mecbur. Kömür bulamasaydık ama bulduk. Ona gerek kalmadığı için odun kömürü yapmaya gerek duymadım. Zaten burası bizim bayağı bir gelir kaynağımız olacak belli. Bayağı derin bir yerdeyiz. Buradan hiçbir, hiçbir şekilde haberimiz yoktu. Zaten modlu survival oynuyoruz. Ee, modlu survival oynadığımızda yani modumuzda herhangi bir edit, dünya editleme modu da yok. Yani burayı biz kendimiz açmadık. Kendiliğinden oluştu. Belki video videonun altından, e, atabilirim şeyleri. Hmm.
Neydi onun ismi? Mod isimlerini atabilirim arkadaşlar. Böyle çıkayım. Geliyorum Ozan'cığım. otuz dört tane kömürle geliyorum. Ev buradaydı. Ben bu mağarayı kaybetmeyeyim diye şöyle birazcık büyük, pek yeterli olmasa da buraya böyle şey bırakalım. Ben nasıl ineceğim ama öleceğim mi? Yok, ölmem. Tamam.
Ev gözüküyor mu oradan? Yani evden gözüküyor mu?
Yok. Yok, gözükmez ama yani etrafa çıktığımızda görürüz orayı rahatça. Ben şimdi eve doğru geliyorum. Evin yolunu hatırlıyorum zaten. Şurada ev. Evet.
Tamam. Ben de girişi kapatmıştım zaten.
Tamam, güzel, iyi. Ee, bakalım çubuğumuz var. Hemen bir iki tane meşale yapalım. İki tane. Güzel. Buraya. Bir de buraya koyalım. Bir de evin etrafında ışıklandırırsak.
Tamam, ben de mağarayı açayım artık.
Aç aç yavaş yavaş inelim biz de. Çünkü oraya inemeyeceğiz. Ee, bayağı derin.
Burası yok mu olmuş ya? Var, tamam.
Çok çok derin. Yani.
Ama şura
Tamamdır.
eksik unutmuşum burayı ya sanki. Bakayım tam dengelenmiş mi?
Ben birazcık daha
Şurayı da şöyle yapayım. Tamam, dengelenmiş. Ben aşağı ineyim. Berkcan sen de gel artık.
ben birazcık daha meşale yapıp geleceğim. Hem de e, kazmam yok. Kazma yapacağım. Taş kazma yapacağım. Sonra taş kılıç yapacağım.
Ben de benim sandığımda kazma var mı acaba, bir bakayım. Ben de yapayım ya.
Al taş vereyim.
Yolla.
Al. Taş kılıç da yapabilirsin. Ben iniyorum, başlıyorum.
Ben de geliyorum.
Şöyle şuraya bir tane yeter. Ee, inşallah güzel bir maden buluruz. Belki o madenin devamına ulaşabiliriz. Yani
Tamam, ben de geldim, arkandayım. Berkcan.
burayı ışıklandırayım, yoksa göremeyeceksiniz siz. O zaman ben sana yer açıyorum. Şuradan sen yandan devam edeceksin. Sen şu benim
Dur, ben çekeyim sen yap.
geç, sen bu taraftan yap. Ben bu taraftan aşağıdan ineceğim. Tamam. Ee, belki ayrı yönlere gidersek yani rahatça bir mağara bulabiliriz. Bu iki kişi olmamızın avantajı arkadaşlar. Yani güzel bir şey oluyor. Takım çalışması falan.
Sana meşale vermem lazım ama. Gel. Dur bekle. Al. Ben gidiyorum aşağı, sen onları al. Ben attım sana. Sen de al onları kullanırsın.
Tamam, sağ ol.
Evet, şimdi umarım güzel bir mağara buluruz. Bu kırdığımız taşlar boşa gitmeyecek tabii ki de. Belki evin ikinci katını taşla yaparız. Daha güzel olur ev. Çakıla geldim bu arada. Şunları at, bunu al.
Ben şimdilik tahtayla kazayım. Taş kazmanın süresi bitmesin. Daha sonra da taş kazmayla devam edeceğim.
Oyuna daldık, konuşmayı unuttuk arkadaşlar. Ee, özür dileriz. Şimdi şuraya bir tane meşale koymam lazım. Yoksa siz göremeyeceksiniz.
Evet arkadaşlar, şu anda aşağı doğru iniyoruz. Ve hala bir mağara bulamadık.
Umarım bir mağara buluruz. Yoksa... Aa, demir buldum ben bu arada Ozan. Demir ihtiyacımız olacak. Çünkü hem silahlanmada hem de bazı ge-, araç gereçlerde lazım olacak. Mutlaka. Ve kazmamın süresi de bitiyor benim. iki, bir.
Başka kazman var mıydı?
Yok ama çıkıp yapacağım. Biraz sesi duymuyorum. Evet, çıkınca oyunun sesi azdı. O yüzden sesini açtım. Şimdi çıkayım. Gidip
Ee, bu arada yavaş yavaş karnımız acıkıyor arkadaşlar.
evet. Sürekli bir iş yaptığımız için karnımız acıkması normal. O yüzden şimdi yiyeyim ben. Hazır yiyeceğim var. Koyayım.
Bunu demirleri de ısıtayım hazır gelmişken. Bu arada bir tane taş kazma yapacağım. Hatta bir tane daha yapayım. Şimdi biter falan bir daha uğraşmayayım. Hiç. Dondu benimki ya. Ne oldu? Dondu ya. Allah Allah. Heh, geldi. Neden dondu acaba bilmiyorum arkadaşlar. Kesin dışarıda bir yaratık vardır. Bakayım hemen, vardı çünkü.
Akşam mı oldu?
Evet.
Ben de yüzeye çıkarım artık. Yarın sabah devam ederiz arkadaşlar.
Etrafta bir şey yok aslında ama. Neyse yatalım. Ben yarın sabah devam ederiz. Şimdi inelim bir güzel devam edelim. Bu sefer e, tamam yine aşağı gitmeyeceğim. Bu sefer sola doğru gideceğim arkadaşlar.
Ben de yanıma yemek alacağım. Çünkü acıkmaya başlıyorum yavaş yavaş. Hatta çoğu, açlığımın çoğunlukla gittiğini gördüm.
Sanırım su sesi duydum arkadaşlar. Evet evet su sesi duydum şu anda. Bir yerden su sesi geliyor. Hatta ön sesini açayım, siz de duyarsınız. Ama çok açmayayım, beni duyamazsınız. Şu anda su sesi geliyor. Mağaranın yakınındayız herhalde. Zombi sesi de geldi. Artık çok yakındayız. Ama ne tarafta yani? Onu bulmak önemli. Kömür buldum. Toplamak lazım. Kömürün fazlası yoktur arkadaşlar. Her zaman toplamamız lazım. Her türlü ihtiyacımızı gideriyor neredeyse.
Bakalım şimdi.
Ben de havuç çorbası yaptım kendime. Sana da yapayım mı?
Yok, gerek yok, şu anda ben aç değilim zaten. Çorba modu da var arkadaşlar. Kolayca çorba yapılıyor. Hani güzel bir mod aslında. Yine demir buldum.
Karnım da doydu. Artık gidebiliriz.
Bir yerden sesler geliyor. Siz de duyabilirsiniz arkadaşlar belki.
Yanına gelmeme gerek var mı?
Gel aslında ya, güzel olur. Yani mağara bulacağım ya, sen de yanlara doğru kaz, belki bulursun sen de.
Ben diğer tarafa mı kazayım yoksa senin tarafına mı?
Benim tarafıma. Yani benim yanıma gel, öyle kaz. Ne tarafta olduğu bilinmiyor şu anda yani. Nerede? Boş boş kazıyorum şu anda. Ama giderek artıyor mu azalıyor mu belli de değil. Ama giderek artıyor sanırım. Evet, kızıltaş buldum o zaman. Ama kırarsam
Ee, bakalım.
Enderman sesi de geldi. Ben bir...
Şu anda çok alttayız galiba. Ben bunu fark ettim.
Evet. Bayağı alttayız.
Çok alttayız. Çok alttayız. Kızıl taş da bulduk.
Evet. E, alınmıyor.
Taşla alınıyor muydu kızıl taşla?
O yüzden evet, ben yukarı gidip yukarı çıkıp demirden kazma yapacağım.
Demirle mi alınıyor? Zombiler de galiba gelmeye başladı.
Mağaranın yakındayız ya, o yüzden. O zaman ben gideyim bir şey yapayım. Ee, demir kazma yapayım. Onları gidip alacağım. İkinci bölümden Kızıltaş güzel aslında. İyi bir başlangıç. Belki elmas da vardır yanlarında. Çünkü birlikte bulunuyorlar onlar. Altın da belki yanında olabilir. Hemen şuradan altın demirlerimi alayım. Bunlar da erisin.
Neye tutuyorsun şimdi ki?
Demir.
Demiri.
Yine demir eritiyorum. Bir tane daha olsun, sana da yapacağım o zaman. Şu baltayı atacağım. Tamam gel. Gidelim.
Ben sen, ben de seni
Hatta gel, bekle bekle gel. Bir tanesi erimiştir. Ben sana bir tane daha yapacağım. Bir tane sana yapalım.
Yolla.
Al. Hadi.
Çok sağ ol. Hadi aşağı iniyoruz.
Dursana bir Ozan. Şey yapacağız hani e, Kızıltaş'ı alacağız arkadaşlar şimdi. Gel Ozan gidelim Kızıltaş'ı alalım. Hmm, taşla kırılmadığı için demir kazma yaptık. Şu anda otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi altı diye iniyoruz aşağılara. Zombi sesi çok yakından geliyor.
Yani sanırım yakınlarımızda zombiler var.
Ve zombi yanıyor. Hani kesinlikle lav var. Bunu anlayabiliyorum. Lav sesi de geliyor.
Bekle, bana da kalkmıyor.
Ben sana veririm zaten. O zaman demir kazma yaptım. Sana da verdim yani. Şimdi benim toplamamla senin toplamam bir alakası yok. Şimdi e, yanlara doğru kaz Ozan. Belki elmas falan bulursun. Çünkü katmana gelebiliriz de. Demir yine buldum. Demir yine buldum. Demirden bol bol var. Katmana geldik Ozan.
Galiba bundan sonra şey bulamayacağız. Katmandayız. Yakınlarda da mağara vardır. Öyle düşünüyorum.
Şuraya bir tane işte.
Galiba mağara yanımızdadır ve biz bunu fark etmiyoruzdur.
Evet. Mağara yanımızda. Çok dibimizde aslında ama biz buna şey yapamıyoruz. Zombi sesi de geliyor. Ozan sen de kaz etrafları da bulalım yani bir an önce.
Tamam, ben de kazacağım.
Yine demir buldum.
Evet arkadaşlar, yine madenleri bulmaya devam ediyoruz. Sadece kızıltaşla demir bulabildik.
Bir de kömür.
Ve tabii kömür de sayarsak. Kömür zaten sık sık çıkıyor. Ben de bu taraftan kazayım.
Yine kızıltaş. Bari bir elmas çıksa da yani kırk tane şeyimiz var. yirmisi sana yirmisi bana Ozan burada. Paylaşıyoruz biz her zaman. Ee, şimdi kazalım. Ozan sen de etraflara kaz. Yani duvarların yanlarından. Zaten katmandayız. Aşağı doğru kazarsan hiçbir şey bulamazsın. Sa- sadece duvarları kaz böyle.
Farkındayım. Ya, galiba bir şey buldum. Ha.
Tepemizde mi acaba ya? Çığlı. Aha buldum Ozan, tamam.
Mağarayı buldun mu?
Tepemizdeymiş meğersem. Bizim bundan hiçbir haberimiz yok. Aa, su geliyor.
Neredesin sen acaba?
O zaman nasıl yapacağız? Sıkıştım ben. Ha, tamam. Şuradan yavaş yavaş kazacağız yukarı doğru. Çünkü Ozan eline kılıcı al. Yani canavarlar olabilir. Bakalım.
Eyvah. Burası bana sakın vurma.
Eyvah eyvah. Lan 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 lan. Oo. Ozan arkanda tavuk var. Söyleyeyim.
Beni itiyor ve buna karşı çok zorlanıyorum.
Eyvah eyvah. Lan vurma lan bana. Öldü.
Bak şelalenin dibinde şey var, et var. Onu da alsaydım keşke.
Sen al onu ya. Şu an çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü öleceğim diye korkuyorum. Heyecanım o yüzden. Şuraları iyicene bir kapatalım. Yoksa bir canavar gelir. Arkadan itler, lava düşeriz. Ne olduğunu anlayamayız valla. Kömürün var mı Ozan? Meşalen var mı yanında hiç? Bu arada obsidyen oluşmuş burada.
on tane var.
Ha?
on tane.
Ozan lava gidiyorum artık. on tane var mı?
Evet var. Burayı ışıklandırsana.
Öyle yapacağım. Burada bayağı bir şey var ya.
Ya bir şey diyeceğim de yalnız burası hiç tekin bir yer değil mi?
Gidiyorum Ozan, gel bana meşalelerini ver. Meşaleni ver yoksa öleceğiz.
Neredesin şu anda? Ben aşağıdayım tek.
Yukarıdayım gel. Ben demir kazıyorum şu an. O şey su şelalesine doğru gel. Beni görürsün.
Buradan mı?
Evet.
Şelaleye doğru mu?
Aha. Böyle gördüm seni gel.
Tamam ben de geliyorum.
Zombi sesi geliyor. Çabuk Ozan.
Tamam geldim. Me- meşale mi vereyim?
Ver. Evet.
beş tane olur mu?
Ver ver hepsini ver ya bana.
Hepsini tamam.
Çünkü lazım yani etrafı ışıklandıracağım. Zevkli kullanmayacağım zaten. Çocuk zombi sesi geliyor Ozan, dikkat et.
Çocuk zombinin çok kötü.
Lapis lazuli var. İstersen alabilirsin o demirle. Sen çok seviyorsun onları çünkü.
Seviyorum da yani. Eyvah.
Ne oldu?
Neden ışığı kestin? O bizim ışık kaynağımızdı. Hem şeyimizde zombilerin de gelme ihtimali azalacaktı yani.
Meşale de yaparız aslında. Şurayı da kapatalım. Tavuk mavuk geçer.
O lapis lazuliler gerçekten çok iyi.
Ee, onlarla yün, yünü boyuyoruz arkadaşlar.
on bir tane var.
Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum.
Bir tane zombi yanıyor şu anda.
Lava düşmüş olabilir.
Evet. Eyvah. Anasını ses neydi?
Altın.
Evet, alalım altınları da.
Bekle ben de alayım. Aşağı doğru da var.
Çıksana o zaman önümden, göremiyorum.
Diğer taraftan gidelim.
Şeyin sesi geliyor ha. Eyvah tavuk. Ozan girme dibime bak, lava düşüyordum. Bak. Ya oğlum yürü git lan sen. Acil çıkalım yoksa ben öleceğim burada.
Ben burayı hiç ama şey tamam istemiyorum.
Ozan dibime girme ya bir kere de.
Galiba evi bulamayacağız, içim öyle doldu sanki.
Şuradaki altınları da alalım. Evi buluruz aslında ya. Evi bulmak kolay aslında.
Kaç tane altın var sende?
Beş tane var. Bir tanesi de yere düştü sanırım. Onu da alabilirsem, bulabilirsem tabii. Heh. Buldum sanırım. Evet, altı tane.
Altı tane mi?
Evet, hadi gidelim o zaman. Sonra, e, evde her şeyi yaparız.
Bir tanesini bana versene, bende bir tane var.
Dur. Ee, şuradan gidelim. Burayı da son kez ışıklandırıp gideceğim. Kızgın inek sesi geldi. Aslında inek sesi geldi ama
Sanırım eve bulami- bulamayacağız. Yani içim öyle doldu.
buluruz ya. Bulmak sorun değil de. Ev hemen şurası yani. Düştü. Ev neresi? Ben ilk çıktığımda şuraya döndüm. Ve bir tane şey gördüm hani. Creeper gördüm. Ha, şurası işte. Tamam, gel o zaman. Ben şurayı bir, böyle bir kapatayım yoksa. Ya yine mi sıkıştım ya? Tamam, çıkalım şimdi o zaman buradan. Yalnız burası çok karanlık olmuş. Çık o zaman buradan, çık. Tamam o zaman arkadaşlar. Şimdi eve doğru çıkacağız. Ve ben de videoyu sonlandıracağım eve çıkınca.
Ee, çıkalım evimize. Tabii. Heh, tamam, yolu bulduk. Bayağı derine inmişiz. Şu anda yani. Katmana geldiysek iyi bir elmas bulma, bulmayı umuyorduk ama bulamadık maalesef. Neyse, bir dahaki bölümlerde mutlaka buluruz diye düşünüyorum. Gece de olmuş. Etrafta bir şey yok, tamam. Evet arkadaşlar. Ee, bir bölüm daha sonuna geldik. Yani bizi takip edebilirsiniz. Açık kalmış. Ha. Bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, abone olabilirsiniz. Bu bizim için çok önemli.
Bugün madene indik. Madende çok zorluklarla karşılaştık gördüğünüz gibi. Lavlar, şeyler, madenler bulduk. Kızgın tavuklar, kızgın domuzlar ve kızgın inekler.
Evet arkadaşlar. E, iyi günler.